Göklerin ve yerin yaratılması Allah'ın ayetlerindendir. Sizin dillerinizin, renklerinizin de ayrı ayrı olması da Allah'ın ayeti, Allah'ın yasası ve Allah'ın takdiridir. Günümüzün en büyük hastalığı ırkçılıktır. Irkçılık ideolojik bir düşünce değildir. Psikolojik bir hastalıktır. İnsanoğlunu katleden, insanoğlunu aşağılayan, insanoğlunu insan gibi görmeyen, kendinden küçük gören, kendini üstün gören ve Allah'ın ayetine, yasasına ve takdirine karşı gelmektir. Allah'ı reddetmektir. Bu kadar açıktır. Bu yedi hilalce böyle açıklıyoruz. İlahi Kelimetullah için yedi hilal ülküsünün ülkücülerince ırkçılık ideolojik bir düşünce değil, psikolojik ruh hastasıdır. Allah bilmiyor muydu herkesi beyaz yaratsın? Allah bilmiyor muydu herkesi siyah yaratsın? Allah bilmiyor muydu hepimiz Türkçe konuşak? Allah bilmiyor muydu hepimiz Arapça konuşak, Çince konuşak? Bilmiyor muydu? Dedik ya, rengimizin, dillerimizin ayrı ayrı olması Allah ayetidir, Allah yasasıdır ve Allah'ın takdiridir. Ben beyazım, siyahtan üstünüm demek Allah'ın ayetine, yasasına ve takdirine inkar etmek demektir. Ben Arapça konuşuyorum, bütün başka dillerden konuşanlardan üstünüm demek, bu da aynıdır. Allah'ı reddetmek demektir. Allah'ı inkar etmek demektir. Ya da ben beyazım, siyahtan üstünüm demek de öyledir. Allah'ın ayetine, yasasına ve aynı zamanda takdirini inkar etmek demektir. Değerli arkadaşlar, Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılış sebeplerinden bir tanesi de ırkçılıktır. En önemli sebeplerinden biri ırkçılıktır. Değişik kavim ve milletlerden oluşmasından sonra oluşması nedeniyle Avrupa'da çıkan Fransız ihtilalinden sonra ırkçılık, milliyetçilik akımlarının özellikle Osmanlı İmparatorluğu'nun içerisine körüklenerek yürütülerek bu tür söylemlerle Osmanlı İmparatorluğu yıkılmadı mı? Parçalanmadı mı? Kendilerine bir şey oldu mu? Milliyetçilik akımlarını başlatanlara bir şey oldu mu? Yine kendileri kendi aralarında Türk'e göre Müslüman Türk'e karşı hemen birlik olabiliyorlar. Küfür tek millettir. Onun ortası yoktur. İman da tek millettir. Onun ortası münafıklıktır. Kafirden daha aşağıdır. Bugün ülkemizde özellikle Osmanlı döneminin yıkılışının aynı sebebinden dolayı ırkçılık söylemlerini yükseltenleri görüyoruz. Bunlara itibar etmeyin. Yerlerin ve göklerin sahibi, tek sahibi Cenab-ı Allah'tır. Evet, sizin dillerinizin ve renklerinizin de ayrı ayrı olması da bir Allah ayetidir. Allah ayetidir, nokta. Allah yasasıdır, nokta. Allah'ın takdiridir. Beni Türk yaratması, diğerini siyah yaratması veya birini Arap yaratması, birini Kürt yaratması Allah'ın takdiridir. Ben Türkçe bir dil konuşuyorum. Arapça dil konuşan benden alçaktır demek veya ben Kürtçe konuşuyorum, Türkçe dil konuşan, Türkçe dil konuşan alçaktır demek Allah'ın ayetlerini reddetmek demektir. Bırakın herkes kimliğinde kalsın. Allah bilmiyor muydu hepsini Türk yaratsın? Allah bilmiyor muydu herkesi Arap yaratsın? Üstünlüğün nerede olduğunu biliyoruz. Biz insanız. İnsan olabilirsin ama Adem oğlu olamazsın. Adam olamazsın. İnsanlık ayrı, Adem olmak ayrı. Adem ne demek? Adam demek. Er demek. Adam olabilmek demektir. Adem olmak ayrı, insan olmak ayrı. Evet, biz de ırkçılık yapıyoruz. Kime ırkçılık yapıyoruz? Şeytana karşı ırkçılık yapıyoruz. Biz Adem'iz. Şeytanla kendimizi ayır diyoruz. Şeytana taraftar olanlara, şeytanın hizmetçiliğine soyunanlara, bu ırkçılık üzerinden şeytanın müridi olanlara, şeytanın kölesi olanlara, hizmetçisi olanlara, taraftarları olanlara karşı ırkçılık yapıyoruz. Evet, biz Adem'in çocuklarıyız. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin de ümmetiyiz. İnsanlar içerisinde ırkçılık yapılmaz. Renginden dolayı, dilinden dolayı, inancından dolayı kimseye ırkçılık yapılmaz. O yüzden değerli arkadaşlar, Cenab-ı Allah istese hepimizi bir millet yaratabilirdi. Hepimizi aynı dilde de konuşturabilirdi. Bu bizim zenginliğimiz. Bu Allah, Allah'ın takdiri, Allah'ın ayeti, Allah'ın yasası. Buna karşı gelen biri varsa, vay efendim ben onu kabul etmiyorum, ben hala bu pencereden bakıyorum diyorsa, hadi yarat da görelim bir tane insan. Hadi yarat da görelim. Beğenmiyorsan o e, siyahi ırkı, beğenmiyorsan farklı renkte bir ırkı, beğenmiyorsan Kürdü, beğenmiyorsan Arap'ı, beğenmiyorsan Türk'ü yarat da görelim. Sen kimsin yani? O yüzden yeni dünya düzenine geçişte ırkçılık tekrardan özellikle ülkemiz üzerinde, ruh hastaları üzerinde, psikolojik hasta olanların üzerinde körüklenmeye başlanmıştır ve körüklenmektedir. Dikkat edelim, bu ırkçılara mürit olup, ırkçıların yanında taraftar olup, o taraftarlarla da beraber şeytanın taraftarları olmayalım. Dedik ya, ne diyoruz? Sizin dillerinizin ve renklerinizin ayrı ayrı olması da bir Allah takdiridir. Allah'ın ayetidir, Allah'ın yasasıdır, Allah'ın takdiridir. Hadi bunun üstünde iki kelime et bakayım. Vay efendim şöyleydi de, vay efendim böyleydi de. Hadi yarat da görelim. Yaratabiliyorsan. Bu dilleri bize yükleyen kim? Bu renkleri bize yaratan kim? Cenab-ı Allah beni bu renkle imtihan ediyor. Beni bu dille imtihan ediyor. Beni bu duruşla imtihan ediyor. İmtihandayız. Hadi yaratın da bir tane görelim. Hadi bir Arap yaratın, bir Kürt yaratın, bir Türk yaratın da görelim. Yerlerin ve göklerin yaratıcısı Cenab-ı Allah'tır. Allah'ın ayetleridir. Evet, yine söylüyoruz, göklerin ve yerin yaratılması Allah'ın ayetleridir. Bunu inkar eden Allah'ı inkar etmiş olur. Seni tanımıyoruz demiş olur. Bu psikolojik hastalıktan kurtulalım. Bizi farklı farklı yerlere sürüklemek isteyenlerin açtığı kapıdan içeri bakmayalım. İlahi kelimetullah için yedi hilal ülküsünün penceresinden gelin hep beraber açalım o pencereyi. İlahi kelimetullah için bütün insanlığa, göklere, yerlere ve bütün insanlığın dillerine, renklerine İlahi kelimetullah için bakalım. Bırakın herkes istediği dilde konuşsun. Herkes istediği dilde anlatsın. Allah'ın yarattığını siz kılıç çekemezsiniz. Sizin gücünüz yetmez. Ne olur? Allah'a şirk koşmuş olursunuz. Allah'ı reddetmiş olursunuz. Allah'ı reddedenleri, Allah'a şirk koşanları ve aynı zamanda şeytanla taraf olanları biz de reddediyoruz. Benim dilim Türkçe konuşuyorum, ben üstünüm. Sen Türk Kürtçe konuşuyorsun, sen alçaksın demek aslında cahilliktir. Aslında Allah'ı reddetmiştir. Kendini üstün gören, dilini üstün gören, rengini üstün gören Allah'ın ayetini, yasasını, takdirini reddetmiştir. Allah'ı da reddetmiştir.